Merhabalar, ben Furkan, arkadaşım Taha, Furkan Muhammed ve Berat Emir Işıldak'layım. Biz bu sene Sanayide Dijital Teknolojiler Yarışması'nda Nagatron takımı olarak finale yükseldik. Raporlar yazdık. Bu raporların sonunda bir video aşaması gerçekleştirdik. Aracımızı montaj ve mekanik kısımlarını hallettik ve daha sonrasında buraya finalist olarak geldik. Aracımızı burada final aşamasına birkaç gün hazırladıktan sonra şu anda yarışmış bulunmaktayız. Sonuçlarımızı bekliyoruz.
Aradım, taradım, kaç yıl oldu sayamadım. Özledim, bekledim, yollarını hep gözledim. Seni beklerken oldum hezarfen. Seni beklerken oldum hezarfen.